Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Ederson Moraes Galatasaray ile anlaştı. Manchester City ile pazarlıklar başladı. Galatasaray'da yaz transfer döneminin en flash hamlelerinden biri daha gündeme bomba gibi düştü. Uzun süredir kaleci arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılılar, Manchester City'nin tecrübeli eldiveni Ederson Moraes ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı. Bu gelişmeyi Türk basınının güvenilir isimlerinden Yağız Sabuncuoğlu duyurdu. Habere göre Galatasaray ile Ederson arasındaki görüşmeler olumlu sonuçlandı ve artık sıra kulüpler arası pazarlıklarda. Geçtiğimiz yaz Ederson'un City'den ayrılmak istediği yönünde ciddi iddialar gündeme gelmişti. Özellikle Suudi Arabistan ekipleri Brezilyalı kaleciye astronomik teklifler sunmaya hazırlanıyordu. Ancak Pep Guardiola oyuncusunu ikna ederek takımda kalmasını sağlamıştı. Bu yaz durum biraz daha farklı. Hem Ederson ayrılığa daha sıcak bakıyor hem de Manchester City kaleci rotasyonunu yeniden yapılandırmayı planlıyor. 2017 yılında Benfica'dan tam 40 milyon euro bonservis bedeliyle Manchester City'ye transfer olan Ederson, İngiliz devinde geçirdiği süre boyunca tam anlamıyla başarılarla dolu bir kariyere imza attı. Premier Lig şampiyonlukları, yerel kupalar ve en önemlisi Şampiyonlar Ligi zaferiyle adını kulüp tarihine yazdırdı. Guardiola'nın sistemine en uygun kaleci profillerinden biri olan Ederson, modern futbolda kaleciden oyun kurucu gibi katkı bekleyen anlayışın adeta canlı örneği oldu. Ancak artık bu başarılı birliktelik sona ermek üzere. Galatasaray, Ederson'un bonservisi için Manchester City ile masaya oturmuş durumda. Kulübün kasasından ciddi bir bedel çıkması muhtemel. İngiliz ekibi Ederson için 40 milyon euro talep ediyor ve taraflar arasında bu rakam üzerinde pazarlıkların sürdüğü ifade ediliyor. Öte yandan Manchester City, Ederson'un olası ayrılığına hazırlıksız yakalanmak istemiyor. Kulübün Burnley'den James Trafford için girişimlerde bulunduğu belirtiliyor. Ayrıca yedek kaleci Stefan Ortega'nın da Burnley'nin radarında olduğu iddialar arasında. Yani City bir anda hem birinci hem ikinci kalecisini kaybedebilir. Bu da Guardiola cephesinde köklü bir değişim anlamına geliyor. Galatasaray ise fırsatı kaçırmak istemiyor. Ederson gibi dünya çapında bir kaleciyi kadrosuna katmak isteyen Sarı Kırmızılılar artık işin resmiyete dökülmesini bekliyor. Suudi kulüplerinin devreden çıkmasıyla birlikte Galatasaray'ın eli bir hayli güçlenmiş durumda. Brezilyalı kaleci İstanbul ekibinden de oldukça tatmin edici bir kontrat teklifi aldı. Şartlarda anlaşıldı, şimdi gözler kulüpler arasında varılacak mutabakatta.
Okan Buruk'un direktifleri doğrultusunda kadrosuna seviye atlayacak transferler yapmak isteyen Galatasaray yönetimi bu hamleyle Avrupa'da da ses getirmek istiyor. Ederson'un tecrübesi ve yetenekleri sadece Süper Lig için değil, Avrupa arenası için de büyük katkı sağlayabilir. Sonuç olarak Galatasaray transferde vites yükseltti. Ederson transferinde kişisel şartlar tamam, şimdi sırada Manchester City ile yapılacak son pazarlıklar var. Sarı kırmızılı taraftarlar heyecanla resmi açıklamayı beklerken yönetim bir dünya yıldızını daha Türkiye'ye kazandırmak üzere. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'da transfer dönemine dair söylentiler şimdiden taraftarı heyecanlandırmaya başladı. Son günlerde kulislerde dolaşan yeni bir iddia, sarı kırmızılı camiada adeta kıvılcım etkisi yarattı. Fransız yıldız Paul Pogba'nın Galatasaray'a transfer olabileceği konuşuluyor. Şu anda Monaco forması giyen ve geçtiğimiz Temmuz ayında kulübe katılan Pogba'nın ismi Aslan ile anılmaya başlandı. Henüz somut bir gelişme olmasa da bu söylenti bile Florya'da dikkatleri üzerine çekmeye yetti. Pogba'nın kariyeri, futbola olan tutkusunu ve üst düzey performansını birçok kez ispatladı. Juventus ve Manchester United gibi dev kulüplerde forma giyen, Fransa milli takımıyla 2018 Dünya Kupası'nı kazanan bu yıldız oyuncu sadece futbol yetenekleriyle değil, aynı zamanda global pazardaki etkisiyle de dikkat çekiyor. Galatasaray'ın böylesine büyük bir isme yönelme ihtimali bile sarı kırmızılı taraftarların hayallerini süslemeye başladı. Monaco ile olan serüveni henüz çok yeni olmasına rağmen Pogba'nın geleceği konusunda bazı soru işaretleri var. Uzun süredir yaşadığı sakatlık sorunları nedeniyle sahalardan uzak kalan yıldız isim form tutmaya çalışıyor. Ancak bu durum Galatasaray yönetiminin ilgisini azaltmış gibi görünmüyor. Kulüp, Pogba'nın potansiyelini ve iyileşme sürecinden sonra neler yapabileceğini çok iyi biliyor. Florya'da konuşulanlara göre teknik direktör Okan Buruk'un da böyle bir profile sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta sahada liderlik vasfı yüksek, fiziksel gücüyle rakibi zorlayan ve aynı zamanda oyunu yönlendirebilen bir isme ihtiyaç duyuluyor. Pogba, bu tanıma birebir uyan bir oyuncu. Özellikle Avrupa kupalarında deneyimi olan bir yıldızın varlığı, takımın genel performansına büyük katkı sağlayabilir. Galatasaray'ın sadece sportif hedeflerle değil, aynı zamanda marka değerini yükseltmek amacıyla da bu tür transferlere açık olduğu biliniyor. Pogba gibi dünya çapında bilinen bir ismin İstanbul'a gelmesi hem Süper Lig'in değerini artırır hem de kulübün uluslararası vitrine çıkmasını sağlar. Formalar, sosyal medya etkileşimleri, sponsorluk anlaşmaları. Tüm bunlar Böyle bir transferin sadece sahadaki değil, saha dışındaki etkilerini de gösteriyor. Her ne kadar Pogba şu an Monaco'nun oyuncusu olsa da transfer piyasasında her an her şey olabilir. Galatasaray yönetiminin bu gelişmeleri yakından takip ettiği ve oyuncunun durumu hakkında bilgi topladığı öğrenildi. Monaco'nun Pogba konusunda nasıl bir tavır takınacağı belirsizliğini koruyor. Ancak olası bir fırsatta Sarı Kırmızılılar bu hamleyi gerçekleştirmek için hazırlıklı olabilir. Elbette ki bu noktada net bir anlaşma ya da resmi bir temas henüz yok. Ancak Galatasaray'ın geçmişte Sneijder, Drogba gibi yıldızları kadrosuna kattığı düşünüldüğünde bu tarz büyük transferlerin ihtimal dışı olmadığını söylemek gerek. Pogba gibi bir oyuncunun Türk Telekom Stadyumunda sarı kırmızı formayla sahaya çıkması sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada manşetlere taşınır. Şu anda bu transfer sadece bir söylenti, ancak taraftarlar şimdiden sosyal medyada bu konuyu tartışmaya başladı. Galatasaray'ın bu sezon için nasıl bir kadro kuracağı ve hangi yıldızlarla anlaşacağı merak konusu. Sizce Paul Pogba Galatasaray'a gelirse nasıl bir etki yaratır? Bu transfer gerçekleşirse sizce Galatasaray Avrupa'da ne seviyeye çıkar? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.